Alternatif su kaynaklarından bir tanesi aslında deniz suyu. Deniz suyunu nasıl elde edebiliriz? Tatlı suya çevirebiliriz desalinasyon tesisleriyle. Dünyanın pek çok yerinde desalinasyon tesisleri kullanılmakta. Biraz maliyetli olmasından dolayı aslında nadir kullanılan bir yöntem. Deniz suyundan tatlı suyu elde etmek için aslında iki tane mekanizma var. Bunlardan bir tanesi sıcaklığı kullanarak, örneğin termik santrallerin atık sıcak suyunu kullanarak suyu buharlaştırıp arkasından da yoğuşturaraktan tatlı su elde edebiliriz. Bunun yanında ters ozmoz yöntemi de var. Her ikisi de dediğim gibi Avustralya'da, Arap Yarımadası'nda, Kıbrıs'ta ve pek çok ülkede kullanılmakta, tatlı su elde edilmekte. Türkiye'de küçük ölçekte otellerde kullanılmakta bu yöntem. Önemli yöntemlerden bir tanesi yağmur suyu hasadı. Bunu artık kullanmaya başlamamız gerekiyor. 2021 yılında yayınlanan bir yönetmeliğimiz var. O yönetmelik bize aslında okullarda, alışveriş merkezlerinde, kentlerde, yeni yapılan yerleşimlerde bunu kullanımını teşvik etmekte biraz zorunlu kılmakta aslında. Binalarda mesela 10 ila 20 metreküp su, okullarda daha da fazla, organize sanayi bölgelerinde çok daha fazla yağmur belli depolarda tutulup arkasından da kullanılabilmekte. Bunun yağmur suyu projelerini zorunlu hale getirdi yönetmeliğimizde. Bu şekilde kullanılabilmekte suyumuz.
Pompaj depolamalı hidroelektrik santraller. Bu santraller aslında enerji depolamak için kullanılıyor. Hidroelektrik santrallerdeki kullanılan tek yönlü çalışan rezervuardan, baraj rezervuarlarından işte akarsuya iletilen cebir borudaki suyun önce mekanik, arkasından da elektrik enerjisine dönüştürülmesiyle ilgili.
Nüfuslar artarken kentler dışa doğru genişliyor. Kent genişlemesi demek aslında yüzeylerde arazi kullanımı bakımından geçirgen olmayan yüzeylerin de artması anlamına geliyor. Geçirgen olmayan yüzeyler şu demek oluyor: gelen yağış sularını toprağa iletilmeden denize aktaran ve suyu kaybetmemize sebep olan alanlar anlamına geliyor. Ve üst havzalara baktığımız zaman genellikle kırsal ve yarı kentsel alanlar olduğu için daha fazla geçirgen yapıya sahip orman, mera, çalılık, tarım arazileri gibi alanlar var. Bu alanlar gelen yağış sularını toprağa iletiyor ve toprağa iletilen su yeraltı su kaynaklarıyla birlikte yüzey sularını da destekleyecek şekilde kontrollü bir şekilde hem biyolojik olarak hem de fiziksel olarak güvenlik içerisinde ulaştırılıyor ve biriktiriliyor. Ancak kentlerimizde bu çok fazla mümkün olmuyor. Dolayısıyla bu handikapı giderebilmek için de kentsel alanlarda korular, ağaçlık alanlar, çalılık alanlar,